Üç, iki, bir.
Her şeyi sizin için yaptım. Bir aileniz olsun diye.
Yeşil!
Yasin.
Hadi anlat. Bizi nasıl kandırdığını, bize ne yalanlar söylediğini.
Çocuklarımı kurtarmak için başka çarem olsaydı yemin ederim kapınıza gelmezdim.
O Rukiye genç yaşta kocasını kaybetti be. O çocukların gerçek babası kim? Onu da anlat Ersin'in.
Haset edenler, düşmanlık edenler çatır çatır çatlasınlar.
O kızın hayatı söz konusuydu. Tecavüze uğramış, iki tane çocuğuyla hapiste kimsesiz kalmış bir kadındı Yeşil. O mağdurdu.
Ben bu çiçekleri sana aldım. Çünkü sen ne seviyorsan ben de onu sevmek istiyorum. Sen gülersen ben gülerim. Ama sen üzülürsen işte o zaman ben kahrolurum. Gel benimle.
BirSevdadır, Çarşamba günü T R T bir'de.